Dayı dadın kaçtı iyice ha.
Hele o telefonunu ver.
Zülfikar ağayı mı arayacaksın? Allah'ını seversen. Girmeyek amcayla yegen arasına.
Ben Memati Ağa'yı arayacağım.
Ortaklığı bozacaksın he mi?
Gel ver şu telefonu. Cevher bu itiraz huyunu hiç sevmeyeyim ha. Ya Memati'yi çevir de ver.
Sana demedim mi lan gözüme gözükmeyeceksin diye?
Efendim, benden ziyade Endam Hanım sizi özlemiş. Abim abim diye ölüyor.
Gebersin.
Alo.
Ne var Zaza?
Kardeş yerin geniş mi dar mı? Ona göre konuşacağım da.
Bize ancak mezar yeri geniş Zaza.
İyi o zaman normal değilsin yani.
Çık git kardeşim, ne bakıyorsun?
Bana mı değilsin?
Sana niye çıktıyım?
Ya belli mi olur senin işin? Çık değilsin, in değilsin.
Zaza, ne diyeceksen de moralim sıfır.
Haline şükret o zaman. Ben konuşacağım, moralin eski otuz olacak ha.
Yine ne oldu?
Ya şu Zülfikar'ın yegeni yok mu? Ögeycan.
Ee,
E ortalıkta gelsi boş boş. Emisi bunun ipini salmış. Yani deyim bu gidip yanlış manlış bir şey yapmıyor.
yapmasın diyorsan git sahip çık çocuğa.
E kardeş bu odun ha. Odun. Kökünden çıkmış. Kazık olsa götürek bir yere çakak. Ama bu illa bir yere devrilmek istiyor.
Ne yapayım yani, ne diyorsun Zaza?
Vallahi ne istiyorsan onu yap. Ha bana niye bağırıyorsun? Sana iyilik yapan da kabahat. Millete iyilik de yaramıyor. Ben iyilik yapmayı sevmiyorum Cevher.
Sen misin dayı? Ben de seni anlamayayım ki. Niye bu Memati'yi sevisin?
Ben insan sevmeyeyim, Memati'yi niye sevem?
Yok vallahi sevisin. Dibinden ayrılmışsın.
Cevher o odunun ağzınla konuşma. Bak seni de doğramayam odun gibi ha. Nasıl insan içine kurt düşürürler ya?
Cahit, baba Memduh'a haber ver. Torununun durumunu. Annesi başında olmak ister.
Tamam abi.
Misafiri de Tuncay'ın odasına götür.
Peki abi. Gidelim. Hadi.
Usta Abdülhey ameliyattan çıktı. Durumu iyi.
Gözümüz aydın.
Çok şükür. Usta, ben bir gidip Bulut'a bakayım. Bu Zaza canımı sıktı. Zülfikar Ağa'nın yeğeni. Onunla alakalı bir şeyler var.
Memati, sokak sokak dedin çukura düştün. Kolay gelsin.
Sağ ol usta.
Şahmeran'la birlikte mi geldiniz?
Başkan benim burada olduğumu bilse öldürür.
Hangi yolla geldiniz?
Seni ilgilendirmez.
Adın neydi senin?
Azat.
Azat. Biliyorum ki Şahmeran seni getirdi. Ama biliyorum ki Baran'ı seviyorsun. Sen bana yardımcı ol, ben de sizin mutlu olmanıza yardımcı olayım.
Şehir kadınları mutluluk peşinde koşar, burjuvalar. Ben değil.
Sadece şehirdekiler sevmiyor. Senin örgütten ayrılıp İstanbul'a gelmen, örgüte, askere yakalanmadan gelmen mümkün değil. Örgütün geçiş noktaları dışında gidebileceğin bir nokta söyle.
Niye? Sen Kuzey Irak'a gelebiliyorsun. Sen nasıl geldiysen ben de öyle geldim.
Helikopterle.
Hayır.
Kızım uzatma. Şahmeran Baran'la görüştüğünü öğrendi. Seni infaz edecekti. Sana son bir fırsat verdi. Sen de mecburen katlandın.
Aynısını şimdi sen yapıyorsun. Senin Şahmeran'dan ne farkın var?
Ben sana gel benim yemim ol demiyorum. Diyorum ki Şahmeran İstanbul'a nasıl geldi? Kuzey Irak'tan hangi araçla geçti? Türkiye'de nerede araba değiştirdi?
Söylersem bana ne faydası olacak?
İlla ki olur bir faydası.
Karayoluyla geldik. Örgütün geçiş noktalarından aşağı indik. Sınırı bir tırın içinde geçtik. Malatya'ya kadar tırın içindeydik. Sonra normal bir arabaya bindik.
Arabaların markalarını, renklerini ya da plakalarını hatırlıyor musun?
Kıyafetlerin yakışmış.
Sayenizde smoking giyip davetlere de katılırız.
Az kaldı, az kaldı.
Ben üniformamdan başka bir şey giymem. Halkım beni nasıl tanıdıysa öyle öleceğim.
O zaman İstanbul'a niye geldin?
Sayemizde nasıl saltanat sürdüğünüzü görmeye geldim.
Vallahi her gün havyar, viski, çikolatadan bıktık.
Belli, feodaller gibi şişmişsin.
Bana bak, sen ne zannediyorsun siyasal mücadeleyi? Silahlı mücadelede ya ölürsün ya öldürürsün. Siyasal mücadelede her gün bir ajanla yüz yüze görüşürsün. Halkın için onların hakaretlerini dinlersin. Kafalarına sıkmadan, kafalarının içine örgütün, halkının ideolojisini sokmaya çalışırsın. Halkının geleceğinin kazanımları için hakarete, şiddete, her şeye razı olursun. İki gün yer değişelim mi? Ben senden daha erkekçe mücadelemi sürdürürüm. Sen iki gün benim gibi kadınlık yapabilir misin?
Gerçekten önderliğe olan hayranlığım ve bağlılığım bir kez daha pekişti. Senin gibi bir laf cambazını örgütün siyasi kanadına aktarmak, örgütün geleceği açısından hayati bir kararmış. Ama benim anlamadığım, senin bana bu anlattıklarını mahkemelerde duyamıyoruz. Gidip bunları Diyarbakır'da, K C K davasında anlatsana. Anlatamazsınız. Siz ancak konuşursunuz.
K C K'da istediğimiz oldu. Bütün halkımızı birleştiren bir mahkeme kuruldu. Bizi seven yahut sevmeyen halkımız orada yapılanları gördükçe T C'ye olan inançlarını tümüyle kaybettiler.
Sen hayal görüyorsun. Benim silahımın gölgesi olmasa onlar iki günde T C'lerinin kollarına koşarlar. Buraya seninle laf yarıştırmaya gelmedim. Bir hain olduğunu biliyorum. Bunu bir kez daha yanına topladığın korkak hainlerden biliyorum. Sana diyorum ki, tek kurtuluşun öz eleştiri vermen. Devrim mahkemesinde ajanlığını itiraf etmen.
Senin beni yargılamaya gücün yetmez.
Senin gibi bir ajanla mahkemeyi kirletmeye lüzum yok.
Hain olduğumu düşünüyorsan durma. Çek tetiği.
Sana kaçan hainleri bana teslim edeceksin.
Benim senin korkak adamlarına ihtiyacım yok.
Polat Alemdar sizi öldürseydi halkınızın gönlüne gömülecektiniz. Bunları gömmeyin, çöplüğe atın.